Almanya ve Baltık ülkeleri yatırım karşılaştırması. Almanya mı yoksa eski S S C B ülkeleri Letonya, Estonya ve Litvanya mı yatırım için daha karlı? Ucuz konut, düşük maliyetler, genç nüfus ve yazılım sektörüyle Baltık ülkeleri öne çıkıyor. iki bin yirmi beşte ekonomik daralma göz önünde bulundurarak bu hikayeyi genişletiyoruz. Baltık'ta büyüme potansiyeli yüksek, Almanya'da maliyetler ağır basıyor. Ekranı bırakmayın, bu analiz yatırım kararınızı şekillendirir. Almanya'da konut yatırımı amortisman süresi yirmi dört yıl, Baltık'ta örneğin Riga on beş on sekiz yıl daha ucuz fiyatlar, yüzde elli düşük hızlı kar sağlar. Estonya'da Tallinn yazılım hub'ı, Skype gibi devler doğdu. Büyük firmalar Microsoft, Google nitelikli mühendisleri düşük maliyetle çekiyor. İş gücü maliyeti Almanya'da saatlik otuz beş euro iken Letonya'da on iki euro, Estonya'da on beş euro, yüzde altmış avantaj. Yaşam giderleri de yüzde kırk düşük, aylık kira Riga'da beş yüz euro, Berlin'de bin iki yüz euro. Baltık ülkeleri genç ve dinamik, ortalama yaş kırk. Almanya'da kırk beşinci yabancı üniversite öğrencileri akını, Estonya'da on bin plus, Litvanya'da Vilnius Üniversitesi çekim merkezi nüfusu canlandırıyor. Bu, perakende ve hizmet talebini artırır, yazılım şirketleri için iş gücü hunisi yaratır. iki bin yirmi beşte A B fonları, Rail Baltica gibi altyapıyı güçlendiriyor, turizm ve lojistik büyüyor. Ticaret savaşları Almanya'nın ihracatını vururken G D P yüzde sıfır büyüme, Baltık'ta iç talep ve dijital ekonomi dirençli. Karlılık analizi, Baltık'ta yatırım getirisi yüzde sekiz yüz on iki yazılım startupları, Almanya'da yüzde dört altı riskler, Baltık'ta jeopolitik, Rusya yakınlığı, Almanya'da resesyon, kadın bebek ürünlerinde daralma genel düşüş getirir ama genç nüfusla temel talep sabit kalır. Tavsiye, kısa vadede Baltık'a odaklan. Ucuz konut alıp yazılım ofisi kurun, Tallinn veya Riga. Uzun vadede Almanya'nın istikrarı avantaj ama maliyetleri dengeleyin. Yerel verileri izleyin, Eurostat. Baltık daha karlı görünüyor, düşük giriş bariyeriyle yüksek büyüme. Benzer içerikler için abone ol ve beğen.